Abi ikiniz de bak ikiniz de uyumuyorsunuz. Abi <laughs> numaralara bak. Numaralara bak. Abi. Abi. <laughs> Ya sen zaten uyumuyorsun. Sen kalk sen uyumuyorsun. Sen kalk.
Ne oldu Hilal saçmalama siktir git ya.
Abi. Abi. Senin uyumadığına kalıbın basarım kalk. Kalk uğraştırma kalk.
Hilal ne diyorsun ya? Siktir git harbi sinirlendirme beni.
Abi bana bir baksana tam gözüme bak. Tam bir bana bak. <laughs> Bana bir bak.
Abi o ağzını sıçarım az önce telefonla oynuyordun.
Tamam gel taş kağıt makas. Kim gidecekse.
Yapma.
Gel. Tamam kalk hadi.
Yapmayacağım.
Gel tekli biter hadi. Gel.
Çok zevkli.
Tekli biter. Bir, iki, üç. Ananı avradım ya.